Kız Çorap, sen yatıyor musun? Babacığım, sen uyuyor musun? Ha, iyi, örtünüz pislenmemiş daha. Boncuk. Kız Boncuk. Kız sen ne yapıyorsun? Hı? Kucağıma mı geldin? Hı. Söyle kızım. Hı. Bak ablan orada yatıyor. Çorap ablan orada uyuyor.
Aa, ne yapıyorsun sen orada?
Çocuğu yıkıyorum. İstersen gel seni de yıkayayım.
Hadi be baba.
Ne kızım? Akıllı kızım. Fikirli kızım. Zeki kızım o benim. Aman aman aman, sen ne yaptın, sen ne yaptın, sen ne yaptın fındık? Sen ne yaptın fıstık? Ha? Ne benim kızım? Hı. Yerim onu ben. Tabii ben yerim onu. Ben yerim onu, yerim. Tabii bir de benim kısır kızım. Kulağından da belli bak, ameliyat izi. Bak yine lafı şeye getirdi. Elim emmeye getirdi, gördünüz. İki arada bir derede koca kız oldu, halen daha kolumu emiyor. Hı, bir de öyle durur. Bak kandırıyor sanki beni.
Tam Fener'e 6. golü atıyor.
Bir de sesi var bak. Mırı sesini duyuyor musunuz? Çorabım akıllı, o beni emmez. Evet.
Atom karıncanın Sahanın ortası. Al Cemal abi. Hadi Cemal abi. Baloncu. Bebelere balon. Baloncu. Bebelere balon. Balonlarım var.
Baloncu.
Bebelere balon.
Baloncu.
Evet abla.
Bir balon verir misin?
Verelim. Al bakalım. Bebelere balon. Bebelere balon. Baloncu. Baloncu. Bebelere balon. Camcı. Cam takarız. İşler yaş. Siftahımız yok bugün. Maça falan gidemeyiz.
Baba, Beşiktaş Galatasaray maçı kaça olmuş?
Sonucu önceden belli nasıl olsa. Maç Beşiktaş'ın.
İş yok. Pervane ne demiş? Özel taktik uygulayacağım.
Kız yeter yeter, kolumu emdin, yeter yeter.
Para arkadaşlarına ağzından şeker alır.
Yeter, kolumu yara ediyorsun her zaman, yeter yeter. Bir de bak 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 şuna bak bak, şu güzelliğe bak.
Şekeri.
Bir de şu güzelliğe bak, rengarenk.
Pabucunu yalasa.
Bir de şu güzelliğe bak, rengarenk.
Kollarını koy.
Bir de şu güzelliğe bak. <laughs>
Madem yenildiğimizi bu kadar görmek istiyorsun,
Abileri, ablaları, teyzeleri, halaları, dayıları, amcaları.
kazanma.
Üç renkli kediler mutlaka dişidir. Binde bir ihtimal erkek olursa o da kısırdır. Böyle üç rengi olanlar bunun gibi, çorap gibi, bunlar dişidir.
Camcı, cam takarım, camcı.
E tabi o diğer sabit renklerde de dişiler var. Ama bunlar renklerinden belli.
Utanmasa bak. Ben ablan yaşında mıyım senin?
Kusura bakma kardeş, biraz miyopum da.
Tabi.
İyi
Hadi ben işe gideceğim, üstümü giyineceğim. Tamam.
Camı kırıp kaç.
Tamam tamam hadi.
yaparlar.
Hadi hadi bırak beni, bırak bırak tamam.
Ama Şükret kapanı
Yeter, üstüme çıkma. Git bir köşede yat. Git yatakta yat hadi yürü.
Ne takacak?
Yürü.
Tek parça cam.
Yürü.
Sizin için 5000 lira.
4000 lira. İşine